Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Irmak. Nasılsın Irmak?
İyiyim.
İyi misin? Ne yapacaksın bugün bize Irmak?
Milkshake.
Öyle mi? Hadi yapalım mı? Yardım edeyim mi sana?
Bunu aç.
Tamam. Buradan bunu açıyoruz. Neyliymiş bu? Milkshake? Kakaolu.
Kakaolu.
Evet.
Muzlu açıklı.
Çocuklar bakın. Irmak bana ve kendisine milkshake yapacak. Irmak, önce sütü koyalım. Bekle. Tamam mı? Önce sütümüzü koyalım. Bir bardak değil mi?
Süt.
Bir bardak sütümüzü koyuyoruz böyle. Çocuklar, bak arkadaşlarına göster. Bir bardak sütümüzü tut bakayım Irmak. Döküyoruz şimdi. Evet, tamam. Şimdi bardağı kenara bırak. Acele etme, acele etme. Evet Irmak. Çocuklar bakın, Irmak size milkshake'in tarifini gösteriyor nasıl yapılacak diye. Onu dökmüyorsun. Bunu dökmüyorsun. Bunu önce muzluyu yapacaktık değil mi?
Evet.
Sonra kakaoluyu. Şimdi senin elin yetişiyor mu?
Evet.
Hadi bas bakalım. Harikasın Irmak. Harikasın. Evet, devam et. Çocuklar, Irmak bana ve kendisine milkshake yapıyor. Çok güzel gözüküyor Irmak. Devam et, devam et.
Annem de
Devam et.
ben e, siz de kakaolu içeceksiniz.
Tamam Irmak. Çocuklar bakın. Çocuklar bakın. Milkshake köpür, köpürene kadar karıştırmamız gerekiyor bunu. Irmak. Irmak seviyor musun Irmak?
Evet.
Hangisini seviyorsun?
Bana.
Muzluyu.
Evet.
Bence hazır. Bekle, acele etme.
Artık şimdi
Evet, şimdi bunu yerine bırakıyoruz.
ee,
Bardağımız burada.
bardağımızı koyuyoruz.
Değil mi? Şimdi Irmak, muzlu milkshake'imizi bu şekilde döküyoruz ama gelmiyor.
Evet.
Neden gelmiyor acaba? Kapalı olduğu için gelmiyor Irmak. Biz bunu şimdi buradan açacağız. Tamam mı? Bunu buradan böyle. Çocuklar bakın. Köpüklü köpüklü milkshake. Muzlu. Şimdi muzlu hazır. Bakın. Çok güzel oldu değil mi Irmak?
Şimdi pipet.
Bakın çocuklar, Irmak çok güzel yaptı.
Pipet.
Şimdi kakaoluyu yapacağız değil mi Irmak?
Evet.
Kapağını kapatalım. Üstümüze sıçramasın. Dur, bir bardak süt dökelim.
Sen dökecek misin?
Evet.
Tek elinle, sağ elinle. Sağ elinle, evet.
Tek. Tek ben.
Evet, şimdi bardağı buraya koyduk.
Hop.
Değil mi?
Şimdi ben.
Şimdi bunu yavaşça döküyorsun.
Hmm.
Hepsini dökeceğiz. Tamam mı?
Evet. Şimdi bu.
Şimdi mikseri koyuyoruz içine. Karıştırıyoruz çok hızlı. Çocuklar, Irmak çok güzel yapıyor. Irmak şov yapıyor çocuklar. Muzlu milkshake'imiz hazır. Irmak şimdi bizlere mutfağında kakaolu milkshake'ini de yapıyor. Köpürmesini bekliyor şu anda.
Tamam yeter.
Sanki oldu değil mi Irmak?
Evet. Tamam yeter.
Çocuklar, Irmak'ı YouTube kanalına girerek Pamuk Irmak yazıyorsunuz. Irmak'ı takip ediyorsunuz değil mi? Abone oluyorsunuz kanalına.
Yeter.
Pamuk Irmak kanalına abone olun. Irmak'ı takip edin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, Irmak'ın kanalına, Pamuk Irmak kanalına abone olmayı unutmuyoruz.
Unutmayın.
Kakaolu milkshake'imiz de hazır. Çok güzel. İşte bu kadar Irmak. Şöyle bırakıyoruz buraya. Bakın çocuklar, servisimiz de hazır. Muzlu ve kakaolu. Değil mi Irmak? Şimdi arkadaşlarına el salla.
Bay bay.
Görüşürüz.